Alırsam net yine kırmızı alırım da. Hayırlı olsun, satılmıştır. Ana satılmış lan.
Dahil mi? Ha? Dahil mi? O ayrı iş abi, yapma ya.
Şimdi biz nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Ee, Adana'dayız tabi, bilenler. Kanka e egzoz yok, egzoz yok. Ara gaz ver diyorsun da. Şimdi ben Adana'da yaşıyorum. Esas sıfır bir var burada. A V M büyük, bayağı büyük. Orada karavan şey varmış, standları kurulmuş. Karavan satıyorlarmış sanırım. Yanlış duymadıysam ya da yanlış anlamadıysam. Şimdi benim de bir karavan alma hayalim var. Ee, gidip bakacağım. Eğer yüz bin, yüz elli bin bandında karavan bulursam alacağım vallahi. Yani çünkü karavan şart abi ya. Abi sen neyi bekliyorsun? Düğün arabası varmış. Geçebilir miyiz? Geçeriz abi. Şundan da böyle geçeriz. Tamam, rahatladık şimdi. Bazen trafikte hızlı hareket etmen gerekiyor. Yani bu serserilik anlamına gelmiyor. Ya riskli durum vardır. Anında hızlı uzayacaksın oradan. Böyle hemen kaybolacaksın. Yoksa başına anında bir iş gelebilir yani. Biri fren yapar, biri sağa geçer, biri sola geçer. Çat. Ondan sonra iyi geceler. Ondan sonra ben haklıydım desen de boş abi. Haklılık malını yerine getirmez, canını kurtarmaz. Bu, bu yollarda da motor hiç durmuyor. Ne duruyor ne gidiyor. Gazı açtığın gibi sarıyor, frene bastığın gibi A B S devreye giriyor. Tık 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 böyle gidiyorsun. Allah, freni patlamış kamyon gibi. Çok kötü yollar buralar. Yağ gibi, sabun gibi. Adana'nın yollarını bilen bilir. Mersin de böyle. Mersin'e gittim. Mersin de böyleydi. Merhaba kanka.
Ne yapıyorsun dayı, nasılsın?
İyi dayı, sen ne yapıyorsun?
Allah aşkına.
İyisin.
Çok şükür dayım ben. Yapacak mı?
Hadi gel.
Tabii ki.
<laughs> Elektrikli lan. İtin mi sizi? <laughs>
Sen motoru sen gel, bir tane yeni yap.
İyi bakalım. Hadi dikkat edin.
Allah'a emanet dayı.
Hadi eyvallah. Oraya bir beş liralık lastik bıraktım sanırım. Abi hadi hareket et ya. Yalvarırım bak, yalvarırım. Hadi git. Taksici de beni kesiyor ha. Bakayım bir. Ya ışıklardan nefret ediyorum. Bak arabayla ışıklarda beklersin, problem değil de. Motorla ışıklarda beklediğin zaman abi yanıyorsun ya. Samimi söylüyorum, yanıyorsun. Hele kaskın içinde bir, bir de motor hararet açtıysa, yani fan falan açtıysa boku yedin. Binlik kanka. Güzel mi?
Şu an egzoz yok. Egzoz olsa daha güzel sesi var da egzoz yok şu an.
Ya, yazıyorlar mı böyle?
Bu şekil yazmıyorlar. Ses yok ki. Yazdıkları için zaten döndüm orijinale. Ne yapayım? Kanka lastiğim yeni ya. Yeni taktım lastiği. <laughs> Yanla diyor da. Lastik yeni arkadaşlar, kıyamıyorum. Vallahi lastiğe kıyamıyorum ya. Tutunamayarak gidiyor böyle var ya, hani kaya kaya gidiyor. Arka, arkası böyle sürekli böyle. Balığın kuyruğu gibi. Maalesef yollarımız çok iyi olduğu için motor tutunamıyor. Şöyle şuradan bir geçebilir miyiz? Geçeriz abi. Bak şimdi gaz atacağım bak. Gördün mü? Kaydı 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 sonra tuttu. Bu sefer tekere gelir gibi oldu. Yani çok riskli, çok tehlikeli buralar. Biz ne yapabiliriz? Buradan böyle geçebilir miyiz? Geçtik abi. Hani saniye yok mu ya? Abi fena kayıyor ya. Yani lastiğin bir suçu yok. Vallahi bak. Lastiğin hiçbir suçu yok ya. An viraj da iyiymiş ha. Ananı satayım. Woo! Bakalım burada neler bekliyor bizi. Şöyle yapalım bir. Abi ben varım. Teşekkürler. Dayıcım sigaran da güzel yanıyor ha. Şimdi siyah beyaz bir film gibi biraz. Buradan bir sağ bir sol yapar mıyız? Şu motorcuyu tehlikeye sokmayız inşallah. Vallahi biraz tehlikeye sokar gibi olduk ama hakkını helal et kanka. Abi tutun artık, tutun. Ya gitmiyor motor, gitmiyor. Vallahi gaz açıyor motor sarıyor, gitmiyor. Sen nasıl bir şeysin ya? Şu bak şu tünelde oğlum niye gitmiyorsun abi ya? Şu tünelde gece yarısı iki doksan dokuz yapacağım arkadaşlar. Ama sarmadan yani. Bu tünelde bir iki doksan dokuz videosunu çekeceğim. Hakkını vereceğiz bu tünelin. Bak şimdi bir de sağa geçer hemen.
Oo. Evet, esas sıfır bire yaklaştık. Bakalım karavanlar nasıl, güzel mi? Acaba karavanları da videoya çekeyim mi? Şu an onu düşündüm mesela. Hani motordan iner inmez videoyu kapatmayacağım. Biraz da karavanların videosunu çekeyim. Beğenebileceğimiz karavan var mı yok mu tarzından. Neredesin Esas sıfır bir? Neredesin? Burada bir yerde olması lazım. Bir de ben Esas'ı çok beğeniyorum, A V M'yi. Ama kesinlikle o hak ettiği değeri görmüyor. Çarşının biraz e, kıyısında kalmış oluyor. Tam merkezin kıyısında kalmış oluyor. Kimse gelmiyor buraya. A V M bomboş. Kocaman A V M ama bomboş. Sanırım geldik. Aha da burası. Ama karavanlar nerede şimdi? Onu nasıl bulacağız? Abi. Şuradan şöyle gidemez miyiz acaba? Bunlar neyi bekliyor? Işık mı lan bu? Oha. Abi sen de uyanıksın ha. Vallahi. Uyanık seni. Motor gibi hareket ediyor. Hani nerede bu karavanlar? Nerede bu karavanlar? Bütün motorcular buraya gelmiş. Işık da yandı. Çiçek, çiçek. Bence biz motorumuzu şuraya bir yere koyalım. Selamun aleyküm. Abi burada karavan falan oluyormuş. Nerede?
Ne?
Karavan.
Araba? Yok burada.
Görmediniz mi hiç? Hmm.
Belki dışarıda olabilir. Dolaş istersen şöyle.
Tamam. Nerede oğlum bu karavan olayı? Bir dolaş dedi ama dayının aklıyla dolaşacağız şimdi. Aa buldum. Vallahi buldum lan. O mu? Evet buldum işte. Şunlar. Şimdi gidip bunlara bakacağız. Abi bu kadar sağa girmesen ben rahat rahat geçeceğim yani. Sen ne, ne arıyorsun? Evet. İşte karavanlar burada. Hmm, motorumuzu şuraya koyalım. Gölge yere.
Karavanlara bakalım. Ama böyle kaskın içinde ben pişerim ya. Vallahi pişerim ha. Nasıl yapacağız? Alırsam net yine kırmızı alırım da. Oğlum hep orayı mı gösteriyorsun? Burası açılmayacak mı şimdi yani? Kolay gelsin. Abi bana taşınabilir karavan lazım. Kaskı çıkarmıyorum bu sıcakta sırf siz de karavanı görün diye bak. Fiyatları ne acaba ya? Çiftçi ailesine hayırlı olsun, satılmıştır. Ana satılmış lan. Bakayım bir nasıl bir karavanmış da satılmış. Kaç kilo acaba bunlar lan? yedi yüz elli K G diyor. Lan yedi yüz elli ise iyi. İyi değil mi? Bence iyi yani. Kaç para oğlum bunlar? Oğlum çok küçük lan. Mutfak. Abi siz mi ilgileniyorsunuz?
Evet abicim buyurun.
Ne kadar abi bunlar?
Bu iki yüz doksan bin lira abi.
Abi daha uygunu var mı?
iki yüz seksen bin liraya var abi. Kaç kişilik kullanacaksın?
Abi iki kişilik yani.
İki kişilik var iki yüz yirmi lira ama burada değil. Showroom.
Bu kaç kişilik?
Dört kişilik.
Bir. İki bura, bir bura.
Bir de burası var.
Ha burada mı yatak oluyor? Dört kişilik.
Evet.
Peki abi bunların su temini, elektrik temini nasıl oluyor?
Ee, güneş panel sistemi kuruyoruz kırk beş bin liraya. Buradaki ihtiyacı olan her elektriği karşılıyor abi.
Karşılıyor. Güneş olduğu sürece elektriğin var.
Abi canım.
Peki o elektrikle gece kullanabiliyor musun?
Sabaha kadar idare eder o abi.
İdare eder.
Gündüz depoladığı enerjiyle sabaha kadar tolere eder abi.
Peki su abi?
yüz litre temiz su deposu var abi.
yüz litre temiz su doldurup gidiyorsun.
Tabii canım.
Abi kaç kilo bu?
yedi yüz elli kilo altı abi.
Lavabosuna bakabilir miyim?
Bak abi.
Ben bir de video çekiyorum, onu paylaşacağım, bir sıkıntı olur mu?
Yok abi yok. İçeride
E tuvalet nerede abi?
portatif tuvalet veriyoruz abi. Dar, daraltıyor diye koymadık içine şu anda.
Ya buraya mı oluyor tuvalet?
Evet. Seyyar zaten tuvalet abi.
Bu bura bir de duş değil mi şimdi, yoksa duş var mı?
Evet abi. Var abicim, duşu da var.
Hmm, bu biraz küçükmüş ya. Daha araç küçük ama. Buranın altında bir şey var mı?
Baza var abi orası. Boşluk.
Yani bir şey koyabilirsin.
Altına tabii.
Abi güzelmiş ama ya. Dolap da içinde.
Evet, on iki volt buzdolabı, on beş bin lira buzdolabı.
Bu elektrik şeyi mi?
M P T T abi o.
Hı?
M P T T elektrik aksamı.
Kaç kilo abi bu toplamda?
yedi yüz elli kilo abi.
yedi yüz elli kilo.
Evet.
Abi son oluru nedir?
Ödemeyi nasıl yapacaksın abi?
Abi ödeme ne olur? Yarı nakit yarı kart desek.
iki yüz seksen bin lira abi.
Şey var mı abi? Diyelim ki bir yere gittin, priz var. Bunu karavanı direkt elektriğe takabiliyor musun?
İş giriş tesisatımız hazır abi.
Yani bir prize taktığın zaman karavanın elektriği giderilmiş oluyor değil mi?
Tabii canım.
<clears throat>
iki yüz seksen. Torsiyonu dingil, galvanize saç komple. on yıl sızdırmazlık garantisi var.
Kabinin mi?
Her şeyin tabii ki. Karavanın. iki yılda karavanın kendi garantisi var beyefendi.
Hangileri sizin abi?
Hepsi benim abi.
Hepsi.
Evet.
Ya tek bir firma mı var burada o zaman?
Oymak karavan olarak dört firmayla katılıyorum ben abi.
Anladım.
Markayla katılıyorum.
Abi şimdi ben motorcuyum. Adana'da motor sayfam da var.
Gölgeye geçelim mi abi?
Dedim öyle geleyim, hem karavan almak istiyor. Benim arabam da var. E G var bende.
Çeker abi.
bir altı zaten her türlü çeker.
Çeker.
Ben kaskımı çıkarayım da abi yandım.
Benim Honda motosiklet benim yan tarafımda. Sucular.
Sucular mı?
He.
En fazla dört kişilik mi var?
İki kişilik de var ama o dükkanda var. Burada yok abi.
Ha burada iki kişilik yok.
Yok.
Şu dışarıdaki turuncu kırmızılar
Onlar o kırmızı olan biraz daha küçük, daha hesaplı.
ne kadar abi? Bak bana uygun lazım. Ben çok param yok. Ben karavan almak istiyorum. Bana güzel bir şeyler yap.
Bak isim ne gülüm?
Mahmut.
Mahmut Erba var. dört, üç altmış. Dükkanda var.
üç altmış dediğin ne oluyor?
üç metre altmış santim.
Metrekaresi mi? He, bu, bu baktığımız ne?
Bu üç doksan. Yani bundan otuz santim küçük.
üç doksan. otuz santim daha kısa. Küçük.
Yatağı iki kişilik.
Yatak bir kişilik.
Ee, banyosu var. Ocağı var. Lavabosu var.
Dolabı var.
Dolaplı buzdolabı var. Hem de on iki volt buzdolabı var. Elektrik sistemi var.
Evet.
Ya, o karavanı kaçırma.
Kaç para?
iki yüz yirmi bin lira.
iki yüz yirmi.
He.
Senin mekan nerede abi?
Honda sucular bilmiyor musun abi?
He biliyorum onun sucuları.
Onun bitişindeyim abi ben. Orada karavancıyım ben. Erba karavanları.
Sol tarafından mı? Ondan.
Abi zaten Honda getir ben varım.
Tamam.
Ben biliyorum oraya. Sürekli motor oraya getiriyorum ben.
He, Atilla benim arkadaşım, Honda servis.
Tamam o zaman ben senin dükkana da gelirim abi.
Tamam.
Ha peki şey olayı abi. Benim bu arabamın arkasına çeki demir olayı.
Yapıyoruz, yaparız.
Onu da mı siz yapıyorsunuz?
Yapıyoruz.
Kaç para abi o?
O arabanın, he?
Yoksa dahil mi? Dahil mi?
O hariç abi, yapma ya.
<laughs>
Onun ruhsatına göre ruhsatı çekiyoruz. Firmaya gönderiyoruz, fiyatını o zaman veriyor. Bizim üç buçuk lira işçilik ücretimiz var.
İşçilik derken parçalar dahil mi? Yoksa sadece işçilik?
Sade işçilik. Allah'ını seveyim. yirmi üç bin liraya motor, üç buçuk liraya.
Abi şimdi benim param olmadığı için ben olabildiğince öldürmeye çalışıyorum.
Buyurun.
Merhaba. Ee, şey, e, Dream House'a bakmak istiyorlar. İçinde ne var onun? Ay baktılar da içinde ne var?
Yardımcı olun.
Ekstra ne konu?
Abi temizlik deposu var.
Ne diyorsunuz?
İşte mayın kava kontra malzememiz var.
Yani
Spor suitlerimiz var.
iki yüz seksen bin dört kişilik, iki yüz yirmi bin kaç kişilikti?
Temizlik deposu var. Portatif L C'si var.
iki kişilikti iki yüz yirmi bin.
Portatif kirli su deposu yok efendim.
otuz santim daha kısa.
Şey,
Ya bilmiyorum, ben almak istiyorum ama biraz pahalı geldi.
Hayır. Kirli su deposu dediğimiz şu.
Geçen yıl falan doksan milyara, yüz elli milyara falan vardı ya.
Banyodaki, mutfaktaki suların gittiği yer.
Abi geçen yılla bu yıl arasında bu kadar fark olamamalı ya.
İşte olduğu yer akıyor. Zaten Avrupa karavanların hiçbirinde yok.
Türkiye'm yapma. Yapma, ağlayacağız ama.
Onun için isterseniz beş bin liraya kirli su deposu